Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz tığ işi örgü modelimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte yirmi iki zincirle örgümüze başlıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Örneğimizi hazırlarken ilmeklerimizi, yani zincirlerimizi altışar altışar artıralım. Son olarak da dört zincir daha çekelim. Ben bugün örneğimi yirmi iki zincirle başlayacağım. üç örnek üzerinden anlatacağım. Bu örneğimizin yumuşak durabilmesi için tığınızın kalın olması ve elinizi de biraz rahat tutmanız gerekiyor. İlk ilmeğimi bu şekilde sıkıladım. Bundan sonra yirmi iki tane zincir çekiyorum. Karşı taraftan aldım, ilmekten geçirdim. Bu şekilde yirmi iki tane zincir çekelim. yirmi iki zincirimi hazırladım. Zincirimin son ilmeğine dokunmuyorum. Hemen buradaki ters görünen noktadan gireceğim. Bir kez doladım. Bu noktadan işlemlerime başlıyorum. Her sıramız üç sırada tamamlanıyor. Şu an birinci sıramıza başladık. Bir kez doluyoruz. Hemen sonraki ve içinden aldım. Bir kez doladım. Bir sonraki ilmeğimden ters görünen noktadan girdim ve ilmeğimi aldım. bir, iki, üç tane bu işlemimizi yaptık. Bir zincir dönüyoruz. Arka taraftan bir, iki, üç tane kaydırma işlemi yapıyoruz. Tek ilmek, bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Döndüm. İlk başlarken üç tane ilmeğimizle başladık. Git gel yaptık. Şimdi buradan dokuz tane yapacağız. Doladım. Yine arka kanattan alıyorum ve içinden geçirdim ilmeklerimi. üç, İpimi tığımın ön tarafına aldım. Buradaki ve buradaki ilmeklerin altından giriyorum. Herhangi bir işlem yapmadım bu noktada. Tekrar buradaki ters görünen noktadan giriyorum. İlmeğimi aldım ve hepsinin içinden geçirdim. Dördüncü doladım. beş, altı, dokuz defa yapalım bu işlemi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzuncudan sonra bir zincir çekiyoruz. Döndük. altı tane kaydırma işlemi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Geriye üç tane boşta kalıyor. Hemen arka kanattan girdik. Bütün işlemlerimizi arka kanattan alarak devam ettiriyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane kaydırma işlemi yaptık. Bir zincir çektik, dönüyoruz. Bir kez doladık. Bir sıra düz kaydırma, bir sıra çakma kaydırma işlemi yapıyoruz. Burada da aşağı inerken üst kısımdan saydığımızda on iki tane ilmek almış olacağız. Örneğimizin üzeri zaten altı. altı da bu kısma yapacağız. İniş şeklimiz bu sırada hep aynı. Buradaki ilmeklerimizi kaçırmayalım. Ön tarafa aldık. Buradan ve diğer ilmeğin altından bu şekilde geçtik. Hemen sonrasındaki zincirimizin ters görünen noktasından girip hepsinin içinden ilmeğimizi aldık. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ve yine bir zincirle yukarı çıkıyoruz. Döndük. altı tane kaydırma işlemi ve sonrasında yine burada yaptığımız işlem gibi on iki tane aşağı ineceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu kısımda da altı tane ilmek kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir zincir dönüyoruz. Bir kez doladık. Hemen arka kanattan tekrar bu şekilde alıyoruz. altı tane buraya ve inerken buradan altı tane daha örüp on iki tane ilmek hazırlıyoruz. Üst kısma altı tane ilmeğimizi hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İnerken ipimiz ön kısımda bu şekilde tutuyoruz. Buradaki iki ilmeğin arasından girdik. Hemen bu noktadan ilmeğimizi alıp diğerlerinin içinden geçiriyoruz. yedi. Tekrar dolayıp on ikiye tamamlıyoruz bu kısmı. on iki tane zincir görünümü elde edeceğiz üst taraftan. on iki tane çakma kaydırma işlemini yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Birinci sıramızın tamamlanmasına iki sıra kaldı. altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı kaydırma yapıyoruz sadece. Arka kanattan aldık, diğer ilmekten geçirdik. Arka kanattan alıyoruz ve geçiriyoruz. dört, beş, altı. Bir zincir döndük. altı tane çakma kaydırma işlemi yapıyoruz. Doladık. Hemen buradaki ilmeğimizin içinden girdik ve kaydırdık. iki, üç, dört, beş, altı. Yavaş anlattığımı düşünen arkadaşlarım videolarını hızlandırabilirler. Öğrenebilmek için biraz yavaş anlatıyorum. Net anlaşılması için. Bu şekilde birinci sıramızı tamamlamış olduk. üç sırada birinci sıramız tamamlandı. üç defa gitgellerimiz olduğu için. Burada bu noktadayız. İpimiz bu şekilde döndük. Ve ikinci örnek sıramıza başlıyoruz. Başlangıçta yaptığımız gibi üç tane gitgellerimiz olacak. Ve en son çakma kaydırma işlemi yapmıştık. Onun için arkasından düz kaydırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç. İkinci sıramızın başlama şekli de bu. Bir zincir döndük. Yine aynı şekilde şimdi dolayarak kaydırma sırası. üç tane yapıyoruz yine. bir, iki, doladık ve üçüncü. Arka kanattan alıyoruz. Kaydırma işlemi yapıyoruz. Kaydırma işlemimizin biri düz, biri üstüne iplik atmalı. üç. Şu an ikinci sıramızın birinci sırasında kaydırma işlemi, ikincisinde bu şekilde ve üçüncüyü yapıyoruz. Yine kaydırma, düz kaydırma işlemi. bir, iki, üç. Düz kaydırma işlemiyle alt kısma inerken bir önceki sırada bu şekildeydi. Şimdi bunu yapmıyoruz. İpimiz arka tarafta. Sadece buradaki tek ilmeği alıyoruz. İpimiz hala arka tarafta. Yine hemen alttaki ilmeğimize girdik ve bu şekilde kaydırma işlemi yaptık. Bu sıramızda, yani ikinci sıramızda iniş işlemlerini bu şekilde yapacağız. bir, iki, üç, dördüncü ve dokuz tane yapacağız bu işlemden. Pardon, kaydırma işlemini. beş, altı, İpimiz yine arkada. Sadece buradaki noktadan giriyoruz ve hemen bir sonraki hepsini aldık.
sekiz ve dokuz. Bu şekilde sayınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir zincir dönüyoruz ve altı tane dolamalı sık iğne yapıyoruz, kaydırma yapıyoruz. Bir kez doladık ve kaydırma işlemi yaptık. iki, tek kanat alıyoruz. üç, dört, beş, pardon gıcır diyor artık, ellerim <laughs> terledi. Sıkı yapmayın arkadaşlar. Elinizden geldiği kadar bol yapmaya çalışın. bir, iki, üç tane kaldı. Bir zincir döndük. Ve şimdi on iki tane yapacağız. üç, dokuz ve on iki. Bundan sonra da on iki on iki olarak devam edecek bu üst sıralarımız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada tek kanat, hemen bu noktaya girdik. yedi, sekiz, dokuz. Buradaki ilmekten aldık. on, on bir, on iki. Bir zincir ve altı tane dolayarak yaptığımız kaydırma işlemini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir zincir döndük ve kaydırma işlemiyle bu şekilde sıramızın sonuna kadar gidiyoruz. Yani on iki tane kaydırma işlemi yapıyoruz. İnişlerimiz hep tek kanattan olacak. on iki tane kaydırma işlemimizi yaptık. Burada da aynı şekilde on iki yapmıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İkinci sıramızın sonundayız. İki sıramız daha var. Bir zincir çekiyoruz. Doladık. altı tane kaydırma işlemi yapıyoruz dolayarak. Çakma sık iğnenin kaydırma işlemi gibi düşünürsek bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane bu şekilde yapıyoruz. altı tane geriye dönerek çakma sık iğnemizin kaydırma işlemini yaptık. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Kaydırma işlemi yaparak, düz kaydırma işlemi yaparak altı tane sıramızın sonuna doğru devam ediyoruz. altı tane kaydırma işlemimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Örneğimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılır şekilde anlatabilmişimdir. Anlatamadığım yerleri yorum bölümünde sorarsanız hızlı bir şekilde yardımcı olurum. Abone olmamış arkadaşlarım abone olurlarsa benim için çok değerli, çok sevinirim. Üçüncü sıramızı dönüyoruz. Birinci sırada yaptığımız işlemle başlıyoruz. Dolayarak çakma sık iğne. En son çünkü kaydırma işlemi yapmıştık. Doladık. üç tane. bir, iki, üç. Sıralarımızın başlangıcı üç ilmekle. Bir zincir dönüyoruz. Birinci sıramızda da aynı şekilde başlamıştık. Dönüyoruz. Sadece düz kaydırma işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir döndük. Bir kez doladık. Yine bu sırada dokuz tane yapacağız bunu. bir, iki, üç, Üçüncüyü yaptık. İlk sıramızdaki iniş şeklimiz, ipimizi öne alıyoruz ve buradan iki tane alıyoruz. Birinci sırayla ikinci sırayı tekrar izlediğinizde bu kısımların nasıl yapacağını daha rahat görürsünüz. Ve hepsinin içinden bir seferde çıkardım. Bu sırayı dokuz tane yapacağız. üç, dokuz ve sonrasında hep on iki on iki bitireceğiz örneklerimizi. dokuz tane indik, dönüyoruz ve altı tane düz kaydırma işlemi yapıyoruz. Bir zincir ve tığımızın başına dolamadan bu şekilde altı tane kaydırma işlemi yapıyoruz. Sonrasında on iki on iki devam edecek üst kısımdaki son yaptığımız işlem. Tekrar bir zincir döndük, doladık. Tekli olan sıralarımızda iki sıra bu işlemden, çiftli olan da iki sıra kaydırma işleminden devam ediyor. on iki tane böyle yapıyoruz. Birinci sırada alta iniş işlemimiz iki ilmeğimizin arasından da ve ilmeğimizi öne alıyorduk. Diğer sıralarımızda da aynı şekilde devam ediyoruz. Daha fazla kafanızı karıştırmadan işlemlerimi tamamlayayım. Ve on iki tane çakma sık iğne kaydırmamı yaptım. Bundan sonra da örneğiniz ne kadar uzunluktaysa o şekilde devam edecek. Sadece başlangıçta üç, sonrasında dokuz, sonrasında on iki iniyor ve on iki ile devam ediyor. Umarım anlaşıldı. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yeni videolarda yeni örneklerle buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, iyi günlerde güle güle kullanın. Hepinize kolay gelsin.